Merhaba arkadaşlar, sizlerle çok ilginç ve çok güzel bir oyun oynayacağız. Nedir bu? Elimizdeki kılıçlarla, üzerimize gelen toplarla bildiğimiz kılıç voleybolu oynayacağız. Çok eğlenceli bir oyun. Ben oynadım açıkçası, çok keyif aldım. Burada farklı farklı yetenekler var. Üzerimize top geldiği zaman sadece rakibimize bu topu atacağız. Şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Ama tabii üzerime henüz gelmedi top. Üzerime geldiği gibi sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. <laughs> Ama tabii üzerimize gelmesi iyi bir şey değil aslında. Çünkü burada bu toplarla 3 tane canımız var. Aşağıda gözüküyor ya arkadaşlar. 3 canımızın tamamını ölmeden bir şekilde oyunu tamamlamamız gerekiyor. Tabii ki de bir canla da kazanabiliriz ama 3 tane ölme hakkımız var. Karşıdakiler şu an çatır çatır birbirlerini öldürüyorlar. Aha, bir tane gitti bile. Topun bana gelmemesi o yüzden bir yerde iyi aslında. Bir tane yeteneğim var. Şurada sola, aha, şu yeteneği kullanıp topu ittireyim mesela ben. Yoksa bana bir sıkıntı yaratabilir hemen. Ama tabii sadece o yetenek yok. O yetenek biraz özel yetenek. Yani nasıl derler, unique bir yetenek. O yüzden elimizde sadece kılıç vurma olayı var. Kılıç, yani top üzerimize gelirse zaten kılıç vurma olayını da göstereceğim. Elimdeki kılıç bu arada çok güzel. Bunu da biraz önce kutudan çıkardım. Kutudan çıkardığım için de hemen taktım tabii ki. <laughs> Topun bana gelmesini biraz beklemek istiyorum ama bir yandan da topun gelmesini istemiyorum. Orası da ayrı mesele. Aha, bir tane daha gitti. Ulan şu an şansa var ya, herkes birbirini öldürse ben kazansam çok komik olur ya. Top nerede? Top orada. Ulan top çok hızlı hareket ediyor. Şöyle birazcık hareket edeyim de ben de. Aman aman aman, bana atma. Bana atma. Of. Ne oldu topa? Topa ne oldu lan? Oha. Yuh abi, bu kadar yakınıma girip niye vuruyorsun? Çok korktum. Aklım gitti. Şerefsiz. Çok korkuttun beni. Of, ama vurdum ya. Oy. Vallahi nanayı yedik. Herif bana taktı. Herif bana taktı. Arkadaşlar herif bana taktı. Vurma bana. Artık yeter. Yapma artık, bana at. Artık bana atma topu artık. Ya adam bana taktı ya. Üzüldüm şu an. Ne güzel oynuyordum ben ya. Ağzıma ağzıma attı topu herif. Bu kadar sert oynanmaz. Tabii adamlar çok uzun sürede oynuyor arkadaşlar. Yani adamlar benim gibi ilk defa girip de aman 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 deyip böyle tek seferde oynayan insanlar değil. Adamın elindekilerini görüyor musun? Adamın elindekine bak. Bir de benim elimdekine bak. Minicik. Kürdana benziyor yani. Adamın elindekine bak. Of. Çok iyi ya. Ne yazmış lan? Görmedim. Kanka Luffy iyi mi? Luffy kim? Köpek ismi gibi, o ne lan? <laughs> Anlamadım, olsun. 3800 cem var şu an. 3800 cemle birazcık kılıç mı açsam ya? Bir saniye, orada oyun daha devam ediyor nasıl olsa. Şurada kılıç şeyi var, evet. Kılıç açayım birkaç tane. Belki güzel kılıçlar gelir. Millette ne güzel kılıçlar var sonuçta arkadaşlar. Yine mi aynı kılıç? Ama çok saçma. Yine aynısı geldi.
Oha, şu gazoz fısıltısı. Of, şu kırmızılı gelse keşke. Yes! O geldi. O geldi, çok iyi, çok iyi. Onu giymek istiyorum. Hemen onu giymek istiyorum. Hemen onu giymek istiyorum. Çok güzel kılıç. Yes. Diğer elime de takıp. Aha bir dakika. Yeni oyun başlayacak. Yeni oyun başlıyor arkadaşlar. 2-3 tane aynı anda takamıyor muyum ya? Çok daha iyi olur aslında. Baksana adamlarda ikili ikili var. Ben de ikili ikili taksam nasıl olur? Baksana ya. Nasıl yapılıyor acaba? Neyse yaparız. Sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Şimdilik biz devam edelim de oyunumuza. Şimdi level atlamamız da lazım bir yandan. Çünkü yeni leveller demek yeni yetenekler demek. Bende sadece bir tane yetenek açık. O da hızlı vurma yani. İleriye doğru vuruyorsun sadece. Ama bana gelmesin o top şu an. Şu an hiç hazır değilim arkadaşlar. Şu an hiç hazır değilim. <laughs> Ben uzakta durayım birazcık. Hadi bakalım. Ne yapıyorsunuz lan topa? Top çok değişik hareket ediyor. Aha bana gelecek kesin. İçgüdüme inanıyorum. Ha gelmedi, iyi. Güzel. Hayır, bana yakınken gelmesin. Ya, bu arada alan çok dar. Diğer haritalar gibi geniş değil. Bir dakika. Uzak durmam lazım. Şu an bir de sayımız da az bu arada. Bana gelme ihtimali de yüksek yani. Sayımız az olunca böyle oluyor. Hadi bakalım. Şöyle <laughs> arkada arkada durayım ben biraz. Tamam. Tamam, çok güzel. Uzaktan uzaktan birbirinizi öldürün. Beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Uzaktan uzak. Anam, ay, oy ben ittirdim topu. Tam bana geliyordu, ben ittirdim. Of, çok zordu. Çok zordu. Topu takip etmek de çok zor. Of of of, yemin ederim topu takip etmek de çok zor. Ay bir dakika, yakındayken bana vurmuyor. O kadar hızlı vurmayın arkadaşlar, olur mu? Şunların arkadaki şeylerin üzerine çıkılıyor mu acaba? Top nereye gitti lan? Oy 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 oy, bir dakika. Şöyle özel yetenekte elim dursun bir. Özel yetenekte elim dursun bir. Ay iyi. Çok korkunç şu an. <laughs> Topu bana gelmesinden çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Ay bana geldi, son anda vurdum. Özel yetenekle vurdum arkadaşlar. Şu an canım çok güzel ama yine de özel yetenekle çok zor. Şu an çok hızlandı top. Ne oldu? Bir dakika, ne oldu şu an? Bana gelip gelmediğini nasıl anlayacağım? Kör oldum lan. Aha bir dakika, top orada. Kesin bana gelecek bu sefer. Kesin bu sefer bana gelecek. Gelmedi, iyi bari. Arkadaşlar gittikçe hızlanıyor top bu arada. Aramızda ne kadar ara... Oy ama ittirdim ben. Ha, yetenek dolmamış. Shit. Kötü oldu, bir saniye. Bir dakika, bana gelecek o top kesin. Vurdum. Çok iyi. Bir daha vurdum. Of, çok kurtuldum. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi oynuyorum şu an. Az kaldı. Çok, çok az kişi kaldı ya. O top hızlı gelmediği için şey olmadan ya tabii ki de millet çok değişik oynuyor ama bana gelmesin. Of, ittirdim. Özel yetenekle ittirdim. Oy, birini öldürdüm lan. <laughs> Birini öldürdüm. Gel buraya gel. Senden korkan senin gibi olsun. Bam. Bir dakika. Bir daha bana gelecek kesin. Gelmedi. Bir daha şimdi bana gelecek. Gelmedi. Güzel güzel güzel. Devam böyle. Devam. Aranızda oynayın. Aranızda birbirinizi <laughs> öldürün. Siz, ben iyi eğleniyorum şu an böyle. Ha, bana gelmedi. Aha bana geliyor. Ama yok, bana gelmiyor. Şu an bana geliyor arkadaşlar. Bam, vurdum, tamam. Tamam, çok iyi. Bir daha bana geliyor. Bam, vurdum, bir daha vurdum. Çok güzel. Tamam, bir daha mı geliyor? Ulan bırakın peşimi. Bir daha vurdum. Bam. Bam.
Bam. Senden korkan senin gibi olsun lan. Senden korkan senin gibi olsun. Çok iyi oynuyorum şu an. Şu an çok iyi oynuyorum. Oh, ben kazandım. Ben kazandım. Çok iyiyim. Çok iyiyim, ben kazandım. Yes. Arkadaşlar çok iyiyim ya. Yemin ederim çok iyiyim. Çok eğlendim. Tamam, güzel. Güzel oyun kazandık. O kaos da çok güzel. Bir dakika gideyim oraya lan. Yeni oyun başlayacak. Oraya koşmam lazım. Bir saniye. Hayır, beni de bekleyin. Bir dakika, tekrar kılıç takabiliyor muyum? Tamam, tekrar takılmıyormuş sanırım. Anladım. Olsun. Tamam, yaparız bir şekilde. Problem yok. Şu an çok eğlendim. Şu an gayet de eğlendim. Şöyle, nerede top? Heh, burada, tamam. Aa, bana geldi. Direkt bana geldi. Bari bunu vurayım da direkt ilk oyunu ben başlatayım. Tamam, çok güzel. Demin çok güzel oyun kazandım ya. Ben çok hoşuma gitti. Hop, bana geliyor top. Gel. Aa, gelmiyor, tamam. Şu ortada durum. Ha, şimdi bana geliyor. Aa, bana gelmedi şu an. Ne oldu be? Bana gelen topu kestiniz ya. Tamam, sıkıntı yok. Bu değişikmiş. <gasps> Zor bir harita lan bu. Bir dakika, duvarlar falan arada bir yanaşıyor, daralıyor. Çok zor. Ay, bu bayağı zormuş. Of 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 of. Bu biraz zor arkadaşlar. Harita bazen genişliyor, bazen daralıyor. Ya da hep dar kalacak, bilmiyoruz şu an. Oğlum ne yapıyorsunuz? Topu da göremiyorum. Top öyle bir saçma bir yerde ki top. Aha, neyse, harita arada bir genişliyor en azından. Ay, çabuk kaç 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 kaç. Şöyle uzaklaşayım biraz. Ne kadar uzaklaşırsam o kadar iyi arkadaşlar. Ne kadar uzaklaşırsam o kadar iyi. Güzel. Top şu anlık bana uğramıyor. Çok güzel. <laughs> Uzaktan uzaktan ben dokunmayayım topa. Biraz uzaktan vurayım. Hop, geldi, tamam. Bana tekrar geldi. Bir daha vur. Tamam. Bana tekrar gelene kadar ben şimdilik safe place'teyim. Birazcık, oha. Çok iyi oynuyorlar. Ama tabii biraz önce benim kazandığım gibi kazanamadılar. Orası ayrı mesele. Yani çok iyi oynamalarına bir şey diyemem. Ancak ve lakin çok iyiyim ben. Bam. Vurdum işte böyle. Böyle kardeşler, böyle. Bir dakika. Ben henüz birini indirmedim. Demin indirdim ama. Gel gel gel. Senden korkan seni yok. Bam, vurdum. Tamam, çok güzel. Aa. Tamam, çok. Oy, korktum bir an. Bana geliyor. Aha, bana geldi yine ya. Ay vallahi. Bana geliyor arkadaşlar. Sadece bana geliyor şu an. <laughs> Tamam, bir kere vurduk. Bir kere daha. Oha. Çok hızlı bana geldi top. Çok hızlı bana geldi. Oha oha oha. Çok iyi. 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 Of ya. Çok iyiydi ama olsun. Olsun, ben gayet eğlendim. Çok iyi, çok iyi. Ya şu şey çok sıkıntı. Arda arda vuruyoruz da. Bir dakika, tekrardan ben kılıç almaya gidiyorum da şu an 13 saniye kaldı. Ya tekrardan paket almak istiyorum aslında. Çok eğlenceli. Ben çok keyif alıyorum. Arkadaşlar sizlerle de oynamak istiyorum aslında, biliyor musunuz? Hani sizler de yorum alanına Roblox hesabınızın ismini yazarsanız beraber de bu oyunu oynamak isterim sizle. Arkadaşlık isteklerinizi kabul ederim tabii ki de. Değişik bir harita. Güzel. Güzel. Sevdim bu haritayı. Farklı haritaları severim. Şimdi bu da son maçımız olsun. Sonra da videoyu kapatırız tabii ki de. Aha, top bana geliyordu. Niye engellediniz? Top bana geliyordu. Yine bana geliyor galiba. Ben de size göndereyim geri. Hadi bakalım. <laughs> Tamam.
Bir dakika lan, hemen birisi damage yedi. Tamam, biri daha damage yedi. Çok güzel. Hasar almaları güzel. Aha aha. Aralarında top oynamaları çok güzel. Tık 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 diye gidiyor ya. Çok eğleniyorum ben o görüntüyü görünce. Tamam. Bir dakika, benim özel yeteneğim dolsun o sırada. Siz bana atmayın arkadaşlar topu. Lan bana geliyor sandım top. Kırmızı bile olmadı, bana geliyor sandım topu. <laughs> Nereye attın lan topu? Maymun. Tamam, çok güzel. Bana gelecek kesin. Hissettim. Yanlış hissetmişim. Boş verin. <laughs> Tamam. Bir tane adam öldü. Güzel. Sıra diğerlerinde. Aa, bana geliyor top. Gel gel. Gel lan gel. Hop bam. Tamam, çok güzel. Gelişine vurduk bir tane. Bir tane gelişine vurduk. Hızlıca hızlıca <laughs> devam edelim. Ben burada uzakta köşede durayım. Aha, biri daha gitti. Çok güzel. O ne? Ay doğru. Bunlar bir yandan da yükseliyor. Doğru. Aha, bana geliyor yine. Şunu vurayım da bari gitsin uzağa. <laughs> Lan nereye gitti? O ölecek kesin. Ha, ölmedi. İlginç. Ben birilerini indirdim mi acaba? Benim şu ana kadar... Abi bu arada ben level 11 olmuşum. Oha. 11 level olmuşum. Ben vuramadım. Niye vuramadım? Niye vuramadım ben onu topa? Çok kötü. Arkadaşlar ben niye vuramıyorum topa? Aa, şu an çok büyük haksızlık. Bir canım kaldı sadece. Bir canla benim bu oyunu kazanmam lazım. İnat ettim bir saniye. Of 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 of. Ya çok zor ya. Çok zor ya. Bir canım olmasaydı çok iyi olurdu ya. Olsun. Olsun arkadaşlar. Sonuç olarak eğlendim. Gayet de eğlenceli bir oyundu. Sizler de benimle beraber bu oyunu oynamak isterseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerin bu oyun hakkında görüşlerini de merak ediyorum tabii ki de. Çok eğlenceli buluyorum ben bu oyunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.